Sadakallahu azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanlığı olarak iftar programı düzenledik. Malum mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Yüce Allah inşallah bizlere çok az bir süre kaldı. Ramazan bayramına kavuşmayı nasip etsin. Tabii hani böyle önemli, anlamlı bir günde siyasi konuşma yapmayı doğru bulmuyoruz ama çok muazzam bir teveccüh var iftar programımıza katılım var. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Partilerimizle bir araya geldik. İftar programımızı icra ettik. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Fethiye'de hem bir katılım töreni için geldik. Partimize, ailemize çok sayıda arkadaşımız katıldılar. Onların rozetlerini taktık. İlçe başkanımızın organizasyonunda, bir önceki dönem Fethiye Belediye Başkanımızın organizasyonunda katılım töreniydi. Aynı şekilde bu akşam da bir iftar, ilçe teşkilatımızın hazırlamış olduğu bir iftar programındayız. Ben ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum katkılarından, bu hizmetlerinden dolayı. Allah kabul etsin. Oruçlarımızı Allah kabul etsin. İnsanımızın efendim bayramını şimdiden kutluyorum. Yaklaştı artık. Allah çoluğu çocuğuyla birlikte bütün insanımızı nice bayramlar göstersin diliyorum.